Arkadiusz Milik. Ajax'la muhteşem bir sezona imza atan Milik, kendini Polonya hücumunda Lewandowski'nin partneri olarak buldu. Ajax formasıyla sezonu yirmi dört gol on iki asistle kapatan Milik, Euro iki bin on altıda ise bu performansın uzağında kaldı. Çeyrek finalde elenen Polonya'nın beş maçında da sahada olan Milik, bir gol ve bir asistle hayal kırıklığı yarattı. Kaçırdığı pozisyonlarla da tepki topladı. David Alaba. Dünyanın en iyi sol beklerinden biri olarak gösterilen Bayernli oyuncu, Avusturya'nın dar kadrosunda sol kanatta oynamak durumunda kaldı. Euro iki bin on altıda gruptan çıkamayan Avusturya milli takımının yıldızı Alaba yeterli katkıyı veremedi. Rosicky, Çek Cumhuriyeti formasını giyen hem en genç hem de en yaşlı oyuncu unvanına sahip olan Thomas Rosicky gösterdiği performansla sınıfta kaldı. Çek Cumhuriyeti'nin ilk iki maçında oynasa da sakatlığı nedeniyle tamam mı devam mı maçında forma giyemeyerek Çeklerin umutlarını boşa çıkarttı. Will Grigg, sıradaki oyuncu Euro iki bin on altının en çok ismini duyduğumuz en renkli oyuncularından biri Will Grigg. Kuzey İrlanda'nın sembol ismi haline gelmiş ve Will Grigg's on fire, your defense is terrified, yani Will Grigg alev aldı, defanslarınıza korku saldı anlamına gelen bir tezahürata konu olmuştur. Bu kadar ses getiren Will Grigg sahada karşılığını verememiş ve gruptan çıkmayı başaran Kuzey İrlanda'da bir dakika bile sahada yer almamıştır. Dele Alli. Son on altı turunda İzlanda karşısında tarihi bir sürpriz yaşayan İngiltere'de yeterli verim alınamayan oyunculardan birisi de Dele Alli. Tottenham'la harika bir sezona imza atan yirmi yaşındaki oyuncu milli formayla hayal kırıklığı yaratan isimler arasında yer aldı. Hakan Çalhanoğlu. Genç yaşına rağmen Avrupa'nın hatırı sayılır frikik ustaları arasında yer alan milli oyuncumuz Hakan Çalhanoğlu, hayal kırıklığı yaratan milli takımımızda beklentileri karşılayamayan oyunculardan biri oldu. Zlatan. İsveç milli takımıyla son turnuvasını oynayan otuz dört yaşındaki Zlatan, lideri olduğu takımın kötü performansından ne yazık ki sorumlu tutuldu. Son grup maçına kadar isabetli şut çekmeyi başaramayan İsveç milli takımında tabii ki gözler dünya yıldızı Zlatan'ın üzerinde oldu. Zor bir playoff maçında Danimarka'yı eleyerek Euro iki bin on altıya kalan İsveç'te Zlatan son şansını da değerlendiremedi. Harry Kane. Turnuvanın sürpriz takımı olan İzlanda'ya toslayarak son on altıda elenen İngiltere'de hayal kırıklığı yaratan en büyük oyuncu Harry Kane'di. Premier Lig'de sezonu yirmi beş golle tamamlayıp gol kralı olan Kane, Euro iki bin on altıda çıktığı dört maçta gol atamamasının yanı sıra sahada hiçbir varlık gösteremeyerek büyük hayal kırıklığı yarattı. Arda Turan. Barcelona'ya transfer olarak Türk futbolcuların çıtasını yukarılara taşıyan kaptanımız Arda Turan, gerek sezonun ilk yarısında Barcelona'nın transfer yasağı nedeniyle oynayamamasının, gerekse Barcelona'da sabredilmeyip bir anda günah keçisi ilan edilmesinin stresiyle milli takım kampına katılmıştı.
Formunu yakalayamayan kaptan, hayal kırıklığı yaratan milli takımımızda dikkat çeken ilk isim oldu. Thomas Müller. Yarı finalde elenen son dünya şampiyonu Almanya'da oklar, turnuvayı golsüz tamamlayan Thomas Müller'e çevrildi. iki bin on dört Dünya Kupası'nda beş gol atarak şampiyonlukta büyük rol oynayan Thomas Müller, aynı zamanda iki bin on Dünya Kupası'nda beş gol atarak gol kralı olmuş ve turnuvanın en iyi genç oyuncusu seçilmişti. Turnuva oyuncusu haline gelen Müller'in bu performansı haklı olarak hayal kırıklığı yarattı.